Efendim şimdi önemli bir konumuz var. Azerbaycan'daki Karabağ Savaşı'ndan sonraki son durumu özellikle konuşacağız, değerlendireceğiz. Yine Laçin Koridoru ile ilgili de gelişmeler söz konusu hala gündemde. Ona bakacağız. Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doktor Ahmet Şahidov bizlerle beraber. Ahmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Sağ olun, iyi, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Şimdi Ahmet Bey, tabii Karabağ Savaşı'ndan sonra birçok defa gündeme geldi aslında bu konu. Aslında bir özet geçmenizi isteyeceğim sonraki süreci, yani savaş bittikten sonraki süreci bir özet geçmenizi isteyeceğim. Aynı zamanda tabii Karabağ'da hızlı bir imar çalışmaları da devam ediyor. Her hafta köylerine dönüyorlar Azerbaycanlılar. Aslında Karabağ'da hayat yeniden canlanıyor diyebiliriz. Sizden son gelişmeleri rica edelim. Neler söylersiniz?
Evet, teşekkür ederim. Ben de tüm TV5 izleyicilerini selamlıyorum. Karabağ gerçekten bugün hala gündemde olan konulardan biridir ve 44 günlük 2. Karabağ Savaşı'nın ardından Azerbaycan kendi topraklarını işgaldan azad etti, Ermeni işgalından, ama yine bazı bölgeler var, Hankendi, Hocalı gibi bazı iller, ilçeler, köyler var ki hala Azerbaycan ordusunun kontrolü altında değil ve orada Rus barış güçlerinin kontrolü altında Ermeni sakinler yaşamaktadır ki son 3 yılda onlar Ermənistandan, Ermeni lobbisinden, Avrupa'dan gelen kışkırtıcı destekler sayesinde hala bir provokasyonlara başvurmaktadır ve son 3 yılda Karabağ'da bulunan o Hankendi, Hocalı dediğimiz Azerbaycan ordusunun kontrolü altında bulunmayan bölgelerde yerleşen yasa dışı Ermeni silahlı kuvvetleri, militanlar, teröristler Azerbaycan askeri mevzilerine saldırdılar. Birkaç defa yani Azerbaycan.
Son zamanlarda yine gördük aslında.
Evet, yine bazı provokasyonlar var ve artık birkaç aydır ki Laçın Koridoru dediğimiz Ermənistan'ı Karabağ'la bağlayan tek kuru yol var. O artık Azerbaycan ordusunun kontrolü altındadır ve Azerbaycan ordusu uluslararası hukuka dayanarak, bu bizim egemen hakkımızdır, Azerbaycan arazisine girip çıkan şahısları, Ermeni kökenli insanları, araçları kontrol ediyor. Bir pasaport gümrük geçit noktası, karakolu bu kurdu Azerbaycan ordusu ve bundan sonra tüm olaylar başladı. Ermənistan, Ermeni medyası, Ermeni lobisi, dünyadaki Ermeni yönlü teşkilatlar, Avrupa'daki bazı ülkeler Azerbaycan'a karşı bir savaş açtılar, enformasyon savaşı açtılar.
Topyekün aslında Azerbaycan'a yönelik.
Evet, yani güya Azerbaycan Karabağ'a giden yolu kapattı. Karabağ'da yaşayan Ermeniler abluka altındadılar, güya acından ölüyorlar, günlük ihtiyaçları karşılamıyorlar. Oysa Azerbaycan devleti bu Laçin koridoruna kontrolü sağlamakla yanaşı Ermənistan'dan Karabağ'a giden veya aksine Karabağ'dan Ermənistan'a giden şahısları sadece pasaport kontrolünden geçmekle bırakıyor ve burada bir noktada ışık yüzüne çıktı. Yani bazı gizlinler ortaya çıktı. Çünkü bu Laçin koridoruna kontrol altına almazdan önceye kadar Ermənistandan Karabağ'a silah taşınıyordu. Yasa dışı çeteler Karabağ'a yerleşiyordu. Oradan Azerbaycan askeri mevzilerine saldırıyordu. Ama şimdi bu mümkün değil. Sıradan vatandaşlar gelip gidiyorlar rahatça ama militanlar, teröristler geçemiyorlar ve artık o Laçin kontrolünde bulunan, o pasaport kontrolünden geçmeye çalışan bazı teröristler Azerbaycan halkına karşı, Azerbaycan'a karşı soykırım katliamlar yapmış bazı şahıslar tutuklanıyor. Yani bu da normaldi ve en büyük tutuklanma olayı ki seskü yarattı, rezonans yarattı. Temmuz ayının 29'unda Azerbaycan vatandaşı olan, Ermeni kökenli bir Karabağ sakini olan Ermeni Vagif Xaçaturyan tutuklandı ki o artık 31 yıldır Interpol'un axtarışındaydı. Interpol onu arıyordu. Maalesef dünyadaki bu çifte standartlar, ikili standartlardan dolayı Azerbaycan'a iade edilmesi mümkün değildi. Ama son 31 yıl içerisinde o kişi aranmaktaydı ve bu hoca 1991 yılında Hocalı iline bağlı Meşeli köyünde Azerbaycanlara karşı bir katliam yapıldı. Orada sivil insanlar katledildi ve bu Vagif Xaçaturyan dediğimiz bu şahıs şimdi 65-66 yaşlarındadır. Azerbaycan sınır muhafızları ve askeri başsavcılığı tarafından tutuklandı. Adalet önüne çıkarılmaktadır. Bu Karabağ'daki Ermənileri artık çok düşündürmeye başladı. Yani Azerbaycan devleti son 30 yıldır Hocalı soykırımı, Şuşa'da, Karabağ'da, diğer bölgelerde yaşanmış ve Azerbaycan halkına karşı işlenmiş bu soykırımları, katliamları asla unutmuyor. O katliamları yapmış Ermənilerin peşini bırakmıyor ve bu arada Azerbaycan Askeri Başsavcılığında son 30 yılda çok ciddi soruşturmalar yürütüldü ve o Ermeni kökenli insanların la bağlı bir suç dosyası var ve Vagif Xaçaturyan da o suç dosyası niteliğinde, çerçevesinde tutuklandı ve bundan sonra Ermənistan'ın inisiyatifiyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir Laçin koridoru müzakireleri başladı. Olumsuz oldu Ermənistan açısından. Çünkü dünya ülkeleri bu toprakın, bu arazilerin Azerbaycan egemen arazisi olduğunu kabul etti. Şimdi Avrupa Konseyi'nde, Avrupa Birliği'nde, AGİT ve diğer platformlarda yine Erməniler bu konuyu gündeme getirmeye çalışıyorlar. Ve şimdi Azerbaycan alternatif bir yol teklif etti. Ağdam Hankendi yolu. Yani eğer maksat Ermənistan'dan Karabağ'a gidip gidiş gelişi sağlamaktırsa Ağdam Hankendi'de yolu Azerbaycan'ın teklif ettiği daha sərfəli yoldu, daha iyi bir yoldu. Erməniler bunu kabul etmiyor. Şimdi öte yandan Fransa var ki artık neredeyse Ermənilerden daha çok aktif bulunmaya çalışıyor ve Azerbaycan'a her hafta diyelim ki bir çağrıda, bir baskı yapmaya çalışıyor ve
Fransa'nın burada eline geçecek şey ne? Bu kadar baskı yapıyor.
bir Fransa-Ermenistan birliği var, kardeşliği var diyelim. Bir Türk düşmanlığı var Fransa'da.
Evet.
O da Azerbaycan Cumhuriyeti de bir Türk devleti olarak, yani
Özellikle Müslümanlara yönelik de bir düşmanlık söz konusu.
Ermənilərin yanında olmak ve dün 2 gün bundan önce Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i aradı ve Fransa'dan gelen insani yardımların Ermenistan üzerinden Karabağ'a girişine izin verilmesini istedi. Burası bizim arazi. Bura giriş çıkan araçlara biz kontrol ediyoruz ve neden de odur, sebep odur ki güya Karabağ'da, Hankendinde bulunan Ermeni sakinler acından ölüyorlar, ablukada altındalar.
Yani Azerbaycan hükümeti aç bırakıyor diye bir...
Yani aç bırakıyor gibi ama öyle bir şey yok. Zaten Azerbaycan devleti oraya kendi insani yardım konvoylarını, tırlarını gönderdi Hankendi'nin hemen girişinde. Şimdi Hankendi'nde bulunan, Karabağ'da bulunan Ermeniler diyor ki biz Türk'ün ekmeğini yemeyiz. Yani Azerbaycan devletinin gönderdiği insani yardımları kabul etmiyorlar. Fransa'nın getirdiği insani yardımı istiyorlar ki bu da artık Azerbaycan'ın yasalarının ihlali demektir. Bu konuda bir gerilim var Laçin koridoru konusunda ki bu da genel olarak Azerbaycan-Ermenistan barış sürecini olumsuz şekilde etkilemektedir. Son 3 yılda Rusya'da, Moskova, Soçi, Brüksel, Washington'da Nikol Paşinyan, İlham Aliyev arasında bir dizi görüşmeler yapıldı. Bazı konularda anlaşıldı. Hatta Ermenistan ve Azerbaycan birbirinin toprak bütünlüğünü de resmen kabul ediyor. Ama bir barış anlaşmasına imza atmak ve nihayet ki 30 yıllık bir savaş döneminden sonra barış içinde yaşamak için artık bir son imzaya atmak gerekir ki bu türlü provokasyonlar buna engel oluyor. Yani
Peki Nikol Paşinyan mı? Yani barış anlaşması evet imzalanmak isteniyor her iki ülke için. Nikol Paşinyan mı buna tam yanaşmıyor yoksa Fransa'dan mı böyle bir durum söz konusu, talep var?
Bence bugün Ermenistan hükümetine bir baskı var. Hem Fransa tarafından Avrupa'da, Batı'da bulunan Ermeni lobisi de çok güçlüdür biliyorsunuz.
Fransa tarafından mı sadece yoksa
Onlar tarafından ülke içinde bazı revanşist, intikamcı güçler var ki 30 yıllık işgal dönemi zaten onlarla bağlıdır. Yani Serj Sarkisyan, Robert Koçaryan döneminde bu topraklar işgal edildi. Yine onlara baktığımızda Nikol Paşinyan biraz sağduyulu gibi görünüyor. Ama yine Ermeni lobisinin, Fransa'nın baskıları altında yine bu barış sürecini olumsuz şekilde etkileyecek adımlar, bazı açıklamalar zaman zaman vermektedir ki biz Azerbaycan olarak bugün Nikol Paşinyan'ı bile ciddi kabul edemiyoruz. Yani Brüksel'de bir söz söylüyor, Ermenistan'a geri döndüğünde tamamen farklı bir söz söylüyor ki sonuçta bugün Ermenistan'la Azerbaycan arasında bir barış anlaşmasını imzalamaktan bayağı bir uzağız yani. O yüzden böyle bir çifte standartlar var Ermenistan tarafından. Ermenistan bir de zaman kazanmaya çalışıyor. Çünkü Rus barış güçleri biliyorsunuz 5 yıllık bir dönemde Karabağ'da bulunmaktadır ve bu 5 yıl Kasım 2025'te bitiyor.
ne konuda Zaman.
Yani Azerbaycan artık bir sonraki 5 yılda Rus barış güçlerinin kendi topraklarında bulunmasına kabul etmiyor ve 6 ay kala, çünkü 2020 anlaşmasına göre 6 ay kala taraflardan biri ya Ermenistan ya Azerbaycan Rus barış güçlerinin çıkmasını talep ederse ki bu da Nisan 2025'e denk geliyor. Azerbaycan bunu talep edecek. Artık Rus barış güçleri bölgeyi terk etmek zorunda kalacaklar ve terk ederken de bölgeyi Azerbaycan ordusunun kontrolüne verecekler. O zamana kadar Ermenistan tarafı bu türlü provokasyonlarla yeni bir savaş kışkırtmak, yeni bir askeri operasyonlar başlatmak ve olası yeni bir savaşta ya Rusya'nın mı diyelim, ya Avrupa'nın, ya İran'ın veya üçüncü bir ülkelerin desteğiyle belki farklı bir şartlar oluşturabiliriz diye böyle düşüncelere vardılar ama hiçbir şansları yok. Çünkü 2020 savaşında zaten Azerbaycan ordusu zafer kazandı. Ermenistan ordusu yerle bir oldu, artık yoktu Ermenistan ordusu diye bir kavram. Ama yine dış güçlerin desteğiyle bir şeyler yapmaya umutlanıyorlar.
Pek güçlerinin yetmeyeceğinin farkındalar mı?
Tabii.
Yani hem askeri güç hem diğer konular tabii olduğu zaman.
Azerbaycan ordusu genelde yani Güney Kafkasya'nın en güçlü ordusudur ve kardeş Türkiye Cumhuriyeti'nin desteğiyle son 10 yıllardır biz kendi ordumuzu NATO standartlarına yükseltebildik. Bugün Türkiye-Azerbaycan arasında çok önemli bir işbirliği var askeri alanda, harbiyede, askeri savunma sanayisinde ve Türkiye'nin Baykar şirketinin ürettiği ürünler bugün Azerbaycan ordusunun istifadəsindədir, Evet, en önemli ve Baykar şirketi Azerbaycan'da da kendi fabrikalarını kurmak ve ortak bir üretimle bağlı artık anlaşmalar var.
En önemli silahlarından biri herhalde.
Yani diğer yandan Azerbaycan'ın 200 bin profesyonel, 200 bin kişilik profesyonel ordusu var, 1 milyonluk bir rezervimiz var ve zaten 44 günlük 2. Karabağ Savaşı'nda biz bunu sahada gösterdik. 44 yıl içerisinde kaybettiğimiz toprakları 44 gün içinde hızlı bir şekilde geri alabildik.
Peki tekrar Türkiye-Azerbaycan ilişkilerine döneceğiz ama bu Hankendi ve diğer bölgeler var zaman zaman tartışılan. Azerbaycan'ın kontrolüne ne zaman geçecek? Böyle bir çalışma söz konusu mu hükümet tarafından ve Rus barış güçlerinin aslında bölgedeki bir faaliyeti de var. Onu da aslında merak ediyorum.
Şimdi biz her zaman söylüyoruz, Karabağ işgaldan kurtardık, topraklarımızı işgaldan kurtardık ama gerçekte Karabağ'ın %60'ı diyelim, %70'i hala Azerbaycan ordusunun kontrolü altında değil. Ama bir olumlu tarafı odur ki orada artık Ermenistan ordusu yok. Böyle küçük Militanlar olabilir. O da zaman zaman onlar etkisiz hale getiriliyor. Onlarla bağlı bir sorun yok şimdilik. Ama Rus barış güçleri var ki onlar Azerbaycan ordusunun kontrol edemediği sahaları da kontrolü gerçekleştiriyorlar ve dediğim gibi 2025 yılının Kasım ayında onların süresi bitiyor ve Rus barış güçleri bölgeyi terk ettiğinde anlaşmaya göre Azerbaycan ordusuna devredecekler. O zamana kadar Ermenistan veya Rusya veya Ermenistan'ı destekleyen üçüncü ülkeler tarafından herhangi bir provokasyon olmazsa bu teslimat süreci sessiz bir şekilde gerçekleşecek ve dediğiniz o Hankendi, Hocalı diğer bölgeler var ki Karabağ'ın tamamıdır diyelim, başkenti sayılıyor Hankendi kenti, Hankendi şehri. O yüzden Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçecek. Şimdilik böyle grafiğe göre 2025'in Kasım ayına kadar bu teslimat gerçekleşecek. Ama yine Ermenistan tarafı o tarihe kadar herhangi bir provokasyonlar yaratmak, ya Fransa ile bağlı. Çünkü Fransa'nın, Paris'in, Strasbourg'un merleri, belediye başkanları bugün yine sınıra gelmişler. O insani yardımın Azerbaycan'a, yani Karabağ'a girmesine baskı yapmak için bazı basın mensuplarını da getirmişler. Sanki Azerbaycan devletine, Azerbaycan iktidarına bir baskı oluşturmaya çalışıyorlar. Ama Azerbaycan kararlı şekilde kendi çıkarlarından asla geri adım atmıyor.
Peki bu konuda Sayın Aliyev masaya oturma gibi bir durumdan bahsetti mi hiç? Yani Fransa ile olabilir, Ermenistan'la olabilir, insan yardım konusunda en azından.
Biz zaten Azerbaycan tarafı bu Ermenistan'la masada bu konuyu konuşuyoruz. Barış süreci masada devam ediyor ama Fransa bizim muhatabımız değil. Fransa bu sorunda bir taraf değil. Ama Ermenistan üçüncü taraf olarak Karabağ Ermenilerini ayrıca bir masada taraf olarak göstermeye çalışıyor ki bu da asla kabul edilmez. Çünkü biz o bölgeyi Azerbaycan toprağı olarak görüyoruz ve uluslararası hukuka göre, Birleşmiş Milletler kanunlarına göre orası bizim bölge. Orada bulunan Ermeni kökenli insanlar da bizim vatandaşlarımızdır. Evet. Onları ayrıca taraf olarak göstermek o zaman bu çatışmanın, bu sorunun artık boyutunu değiştirmektedir. Burada iki taraf var. Ermenistan, Azerbaycan. 90'cı yılların başında Ermenistan topraklarımızı işgal etti. Orada tiyatro bir ülke kurmaya çalıştı. Ama kendisi bile o ülkenin tanımadı Ermenistan bugüne kadar ve bizim tanımamızı istiyor. Yani bu biraz ilginç değil, bu aslında mantıklı değil. O yüzden Azerbaycan bir tek Ermenistan'la bu konuyu konuşuyor ama Karabağ'daki Ermeni kökenli insanlar da bizim vatandaşlarımız. Onlara insani yardımı göstermekse Azerbaycan devleti zaten teklif etti. Onlar kabul etmiyor. O yüzden düşünürüm ki er ya da geç onlar da Azerbaycan devletinin şartlarını kabul edecekler ve herkes gibi, bizler gibi Azerbaycan vatandaşı olarak orada yaşayabilirler.
Peki şimdi Ahmet Bey, diğer tarafta Azerbaycan-Türkiye ilişkilerinden bahsettik. Kardeş iki ülkeden bahsediyoruz her konuda tabii ki. Milli Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler de birkaç gün önce Azerbaycan'ı ziyaret etti. Hangi konular tartışıldı, bilginiz var mı? Yani ikili ilişkileri biraz anlatır mısınız?
Türkiye-Azerbaycan ilişkileri tarihe dayanan bir ilişkilerdi. 1920. yılların başında Türkiye Kurtuluş Savaşı zamanı zor günler yaşadığında Azerbaycan'ın da çok büyük bir desteği oldu. Bizim yüzyıllardır bir kardeşliğimiz var, birlikteliğimiz var ve bu 1991 yılında Azerbaycan ikinci kez devlet bağımsızlığına kavuştuktan sonra bizim tanıyan bir devlet olarak diplomatik ilişkiler kuran ilk ülke de kardeş Türkiye Cumhuriyeti oldu ve bu son 30 yılda her zaman Türkiye'nin siyasi, askeri, manevi her türlü desteğini biz gördük ve nihayet 2020. yıl 44 günlük Karabağ Savaşı'nda Türkiye sözün gerçek manasında Azerbaycan'ın yanındaydı. Hem siyasi, manevi, askeri alanlarda ve biz bunu asla unutmuyoruz ve büyük Türkiye'mizin yanımızda olmasını gören birçok batılı ülkeler Ermenistan'a açık destek vermekten çekindi ve bundan sonra 2021 yılında yine Karabağ'da, Şuşa'da Türkiye ile Azerbaycan arasında bir Şuşa Deklarasyonu imzalandı ki bu da çok önemliydi. Bu birlikteliğimizin, işbirliğimizin, kardeşliğimizi artık resmiyete dökme zamanıydı ve Şuşa Deklarasyonu'na göre bugün Türkiye, Azerbaycan hem siyasette, hem diplomaside, basında, kültürde, tüm alanlarda ve en önemlisi de askeri alanda, savunma sanayisi alanında birlikte yürümektedir ve demek olar ki her hafta ya Azerbaycan'da ya Türkiye'de ortak tatbikatlar yapılıyor ve Hulusi Akar Paşa'mızın döneminde de iki ülke arasında askeri alanda çok büyük bir gelişmeler elde edildi, başarılar elde edildi ve bugün de Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler geçen hafta Azerbaycan'ı ziyaret ettiği resmi şekilde bir törenle karşılandı. Azerbaycan Savunma Bakanı tarafından Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Yaşar Güler'i ve heyetini resmi törenle karşıladı. Tabii ki iki ülke arasında askeri alanda, savunma sanayisi alanında işbirliğini daha da geliştirmek, iki ülke ordularının ortak tatbikatlarını gerçekleştirmek ve Azerbaycan ordusunun daha da güçlenmesini ve Türkiye standartlarında bir ordu haline getirilmesi ve nihayette Şuşa Deklarasyonu'na göre artık bir millet, bir devlet, tek yumruk halinde hareket etmemiz için tabii ki iki ülkenin askeri savunma sanayilerinin ve bakanlıklarının işbirliği konuşuldu.
Peki Ahmet Bey, son birkaç dakikamız var. Tabii siz uluslararası ilişkiler uzmanısınız. Sizi bulmuşken de sormak isterim. Evet. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaştaki son durumu sizden rica etmek istiyorum. Çünkü yine son zamanlarda, son birkaç günde özellikle saldırılar var. Hatta savaşın başlamasından bu yana Ukrayna'nın en büyük saldırı gerçekleştirdiği ifade edilmişti Rusya tarafından İHA'larla. Son durum nedir bölgede?
Son durum aslında hiç de Rusya'nın hayrına olarak görünmüyor. Çünkü Geçen sene Şubat ayının 24'ünde başlayanda bu savaş ilk haftalarda Rusya çok başarılı görünüyordu. Çok kısa bir sürede ayrı ayrı bölgeleri kontrol altına aldı. Artık zaman uzadıkça Ukrayna'ya uluslararası destek de Batı dünyasından, Amerika'dan, Avrupa'dan, NATO'dan destek çok ciddi bir şekilde gösterilmeye başladı. Ve bugün NATO ülkeleri kendi güvenliği için Ukrayna'ya destek vermek zorundalar neredeyse. Bugün Norveç, İsveç, yani Avrupa'nın hemen hemen tüm ülkeleri kendi depolarında bulunan uçakları, bombaları, roketleri, füzeleri karşılıksız şekilde Ukrayna'ya veriyorlar. Çünkü biliyorlar ki Ukrayna düşerse sıra onlara gelecek. Ve bu savaşın uzanması tabii ki Rusya'nı da yıpratıyor. Rusya artık bu savaş neredeyse Rusya arazisine geçmektedir. Yani bu Ukrayna'nın ve Ukrayna'ya destek veren ülkelerin ya da dronlarla olsun, her neyine olsun Rusya Federasyonu arazisine bu savaşı geçirtmek artık Kremlin kendi planlarının gerçekleşmediğini göstermektedir. Her hafta Kırım Köprüsü'yle bağlı bir drone saldırısı oluyor. Dün Rusya arazisine yine drone saldırısı oldu. Moskova bile, Başkent Moskova'ya drone saldırılar oluyorsa artık Rusya'nın gücünün tükendiğini göstermektedir.
Başkent Moskova.
Tabii ki Rus bakanlar, Sergey Şoygu Savunma Bakanı artık Kuzey Kore'ye, Çin'e, İran'a sık sık ziyaretler etmeyi de bir kez daha onu gösteriyor ki artık Rusya destek umuyor Çin'den, İran'dan, diğer ülkelerden. Ben düşünüyorum ki bu daha uzun sürerse bu savaş, Rusya'nın kaybettiğini söylemek de zor çünkü
Ekonomik anlamdan herhalde biraz kaybetti gibi gözüküyor galiba.
yani tabii ki kaybediyor. Yani bugün savaştan önceki mevzilerinde, siyasi arenada, diyelim diplomatik arenada Rusya her gün kaybediyor. Ama Rusya'nın da bir nükleer saldırı imkanı son olarak var ki o da artık herkes kaybedecek. Yani Rusya da kaybedecek, Ukrayna da kaybedecek. O yüzden burada Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk Devleti'nin bir rolü öne çıkmaktadır ki bir an içinde bu savaşı durduracak bir tek ülke var ki her iki taraf tarafından, hem Ukrayna hem Rusya tarafından kabul edilmektedir. Bu da Türkiye'dir. Çünkü Türkiye tahıl koridoru konusunda kendi başarılı olduğunu, önemini göstermiş oldu ve İstanbul'da Ukrayna-Rusya temsilcilerinin görüşünün organize edilmesi de Türkiye'nin başarısıdır ve şimdi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya ziyareti, orada da tabii ki Türkiye-Rusya ilişkilerinin yanı sıra bu Ukrayna Savaşı'nın da bir En azından ateşkes ilan edilmesi.
Tabii başta herhalde tahıl koridoru görüşülecek ama mutlaka yine savaşla ilgili de konular ele alınacak.
Evet. Yani burada bir tek şans, yani umut Türkiye'ye bağlıdır ki yaparsa yine Türkiye yapar bu konuda. En azından bir ateşkes ilan edilmesi. Ama her iki taraf da kararlıdır. Yani Ukrayna kendi topraklarını son karışına kadar kurtarmayınca bu operasyonları durdurmayacağını söylüyor. Rusya'da öte yandan Putin artık 2 yıldır ki bu savaş sürdürülmektedir. Rusya tarafta çok ciddi itkiler, kayıplar vermektedir. Kolay kolay pes etmeyecek diye düşünüyorum.
Pes etmeyecek. Peki Ahmet Bey, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok değerliydi aktardıklarınız.
Sağ olun.
Uluslararası İlişkiler uzmanı Doktor Ahmet Şahidov bizlerle beraber de özellikle Azerbaycan-Karabağ durumunu konuşmaya, değerlendirmeye çalıştık. Hızlı imar çalışmaları da devam ediyor. Yine Laçin koridorunda önemli gelişmeler vardı. Sürekli gündeme geliyordu. Bunları da değerlendirdik ve son olarak tabii ki Türkiye, Azerbaycan kardeş iki ülke arasındaki ilişkilere de değinmiş olduk. Bir kez daha teşekkürlerimizi iletelim. Günden yansıyanların sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.